Merhaba, hayatınızı baştan aşağı değiştirmek için ne kadar zaman lazım sizce? Belki bir yıl ya da bir ay mı? Peki ya size sadece bir hafta, evet evet, sadece bir hafta yeteceğini söylesem? Bugün tam olarak yedi gün içinde nasıl yepyeni bir başlangıç yapabileceğinizi konuşacağız. Adım adım. İşte her şey bu sayıyla başlıyor. yedi. Sadece yedi gün. Biliyorum kulağa bir alışkanlığı bile değiştirmek için çok kısa bir süre gibi geliyor, değil mi? Ama buradaki amacımız bir maraton koşmak falan değil. Sadece o geminin dümenini minicik birkaç derece kırmak. Ve emin olun doğru adımlarla o küçük hareket bir haftanın sonunda sizi bambaşka bir limana ulaştırmaya yeter de artar bile. E o zaman gelelim o en meşhur soruya. Bir insan, yani bir hayat, gerçekten de topu topu yedi günde değişebilir mi? Ya bu kulağa imkansız gibi geliyor biliyorum ama bu yolculuğun sonunda bu sorunun cevabının neden kocaman bir evet olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Bakın, her büyük dönüşümün ilk adımı attığınız bir adım değildir aslında. O, verdiğiniz bir karardır. Dışarıda bir şeyleri değiştirmeden çok önce kafanızın içinde bir şalteri indirmeniz gerekir. İşte bizim ilk adımımız da tam olarak bu. Net bir karar vermek. Bu hafta boyunca kendinize vereceğiniz tek bir söz var. Her sabah uyandığınızda, her zorlandığınızda içinizden tekrar edeceğiniz o sihirli cümle şu: kendimi yeniden başlatıyorum. Bu kadar. Bu sizin geçmişe bir sünger çekip geleceğe tertemiz bir sayfa açtığınızın ilanı aslında. Önümüzdeki yedi gün boyunca pusulanız bu cümle olacak. Tamam, kararı verdik. Belki de en zor kısım buydu. Peki ama nasıl ilerleyeceğiz? İşte şimdi o zihinsel kararı gerçeğe dönüştürecek üç basit ama acayip güçlü eyleme geçiyoruz. Artık eskinin zincirlerini kırma ve bütün enerjimizi sadece ve sadece kendimize yönlendirme zamanı. Planımız çok net. bir. Sizi sürekli aşağı çeken, o yapamam, edemem diyen eski düşünceleri tamamen terk ediyorsunuz. Çünkü onlar ilerlemenizin önündeki en büyük duvar. iki. Enerjinizi sömüren, sizi yoran insanları zihninizden, mümkünse de hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Unutmayın, enerjiniz en değerli hazineniz. Ve üç. En önemlisi, tüm bu kazandığınız zihinsel alanı ve enerjiyi sadece kendinize, kendi gelişiminize yatırıyorsunuz. Peki, kendine odaklanmak pratikte ne anlama geliyor? İşte bu hafta boyunca aynada ve kendi içinizde göreceğiniz somut değişimler bunlar. Artık omuzlar düşük değil, daha dik duracaksınız. Konuşurken sesiniz kısık çıkmayacak, daha net ve kendinden emin olacaksınız. Ve en güzeli de zihninizdeki o bitmek bilmeyen gürültü susacak, yerini berrak, temiz düşüncelere bırakacak. Peki, kendinize verdiğiniz bu sözü tuttuğunuzda ne mi olacak? Bu adanmışlığın somut sonuçlarını görmeye hazır mısınız? Değişimi sadece hissetmeyeceksiniz, hayır. Aynı zamanda aynada, hatta etrafınızdaki dünyanın size olan tepkilerinde bile göreceksiniz.
İşte bu belki de en somut değişimi özetliyor. Dünü bir düşünün. Belki yorgun bir duruş, kendinden pek de emin olmayan bir ses tonu. Ama sadece yedi gün sonra o yorgunluk hissi yerini enerji dolu, dimdik bir duruşa ve ne istediğini gayet iyi bilen bir konuşma tarzına bırakacak. Bu, insanların sizde fark edeceği ilk ve en güçlü işaret olacak, emin olun. Ama değişim sadece duruşunuzla sınırlı kalmayacak. Bu içsel dönüşüm adeta dışarıya taşıyacak. Mesela yüzünüzdeki o eski yorgun ifadenin yerini dinlenmiş ve canlı bir aydınlık alacak. Enerjiniz fark edilir derecede yükselecek ve hatta bakışlarınız bile değişecek. Daha keskin, daha odaklı hale gelecek. İşte en kritik nokta tam olarak bu. Ve bu bir dilek ya da pozitif düşünelim, iyi olsun safsatası falan değil, adeta bir fizik kuralı gibi. Yani siz pasif bir şekilde oturup hayatın size iyi şeyler getirmesini beklemiyorsunuz. Hayır, siz aktif olarak kendi frekansınızı değiştiriyorsunuz ve hayat bu yeni ve güçlü frekansa uyumlanmak zorunda kalıyor. Direksiyona geçen artık sizsiniz. Şunu bir netleştirelim. Bu yedi günlük süreç geçici bir diyet gibi, kısa süreli bir motivasyon gazı gibi bir şey değil. Bu tamamen yeni bir yaşam tarzının eski sizle vedalaşıp yeni benliğinizle tanıştığınız bir açılış töreni. Yolculuğun kendisi değil, yolculuğun başlangıç çizgisi. Şimdi söyleyeceğim şeye çok iyi odaklanın. Bu, okuyup geçeceğiniz sıradan bir motivasyon mesajı değil. Hayır, bu yazmaya başladığınız yepyeni hayat kitabınızın ilk sayfasına düşülen bir başlangıç notu. Bugünü o kitabın yazıldığı ilk gün olarak kabul edin. Her şeyi konuştuk, adımları artık biliyorsunuz, sonuçları hayal edebiliyorsunuz, bahaneler tükendi. Geriye tek bir soru kalıyor ve bu sorunun cevabını sadece ama sadece siz verebilirsiniz. Değişim için bugün başlıyor musun? Karar senin.